Komşum Ozan'ın doğum gününü kutluyoruz. Gece saat 12:20. Anahtarı çek alt kata.
İyi ki doğdun.
Ozan. İyi ki doğdun Ozan. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Kaçma lan.
Gel gel.
İyi ki doğdun Ozan. Aha, annesi de korktu. Ya bir dakika, o doğum günü senin değil.
Artık daha doğmadı ama yalnız.
Şunu. Doğmadı mı? Saat kaçta doğdu?
Doğmadı tabii, 9.30 gibi doğdu. Bu saatlerde şey ben artık of of bekliyordum.
Sabah mı? Sancılarım vardı diyorsun. Hadi üflüyor, alkış alkış.
Doktor bekle sabaha kadar dedi.
Dur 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 dur.
Oo, iyi ki doğdu çocuğum, daha doğmadı.
Şu belli de.
Daha karnımda şu anda.
Hadi.
Bunu anlattım.
Alkış.
Bugün şey gibi okula gitmedim.
Şunu biri tutsa da ben de kendimi çıkartsam.
Üniversitede okudum. Okula gitmedim. Ege Üniversitesi'ne geldik buraya. Hatay'da oturuyoruz seninle. Ultrasona gittik. Bir tek orada ultrason var çünkü.
Ya anne dur bir dakika dur.
Öğrenci olduğumdan.
Allah'ım, doğum gününü kutluyoruz. Bay bay yapın bir. Bay bay.